Gidiyorum. Şimdi bisiklete bineceğim. Gidiyorum. Ama ilk önce bir bir çekmemiz lazım. Araba geliyor. Evet. Bindik arkadaşlar. Şu anda ilk önce bisikletin ayarını yapmamız lazım. Bisikletin ayarını bir yapalım. Şimdi evet, şu anda hazırız. Gidiyoruz. Part ikide de böyle yolu çekerek size sürme şeyi yapacağım. Ama şimdilik böyle yapıyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Dönelim bir dakika. Dönelim. Çok rüzgar çıktı arkadaşlar. Lan takıldık. Dur. Bir inmem lazım. Toprağa takıldık. Baksanıza. Bisiklet de bu arkadaşlar. Buraya böyle bir koltuk şey yaptım. Şunu bir götürelim, öyle sürmeye başlayalım.
Evet, yola çıkarmayı asla. Evet, şu anda yoldayız. Bisikletimizi atlayalım bakalım. Evet. Şu anda bindik. Evet. İlk önce bir yola çıkalım mı? Araba geliyor mu? Gelmiyor. Tamam. Yolumuza devam edelim. Evet arkadaşlar. Daha fazla bisiklet videolarının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Artık yapacağım ama like atıp abone olmanız lazım. Ve yorumlara part iki yazmanız lazım. Çok emek veriyorum. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Evet. Kapımızın önümüze geldik. Şimdi dön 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 dön. Dön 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 dön. Oo, hop. Aha motor geliyor. Aha motor. Arkadaşlar telefon düşebilir. Her an. Çünkü tekerle sürmek biraz zor. Hem biraz yavaş gidiyorum. Şöyle bir sağa çekelim. Bir ayarlayalım. Şunu bir. Evet bakın arkadaşlar. İsteyenler olursa bak. Tabii bizim gideceğimiz yer oldu. Biz tam buradayız. Bakın gideceğimiz yer. Evet. Devam edelim. Şimdi o kapılı yere varacağız. Tabii şöyle bir telefon ayarlayalım. Ayarladık. Şöyle bir şunu bir dakika. Hı. Şöyle dik tutayım. Siz de görebilin istiyorum ama olmuyor. Part ikide yapacağım artık. Bir yola geçelim mi? Evet. Gideceğimiz yere bir gidebiliriz.
Gideceğimiz yere. Araba geçti yanımdan. Allah. Lan taşa takılıyordum, düşüyordum az daha. Evet arkadaşlar. Burada başlıyoruz da oğlum çok taş var ya. Takılıyorum sürekli. Haydi. Evet. Tamamdır, geçmeye başardık yola. Evet. Gideceğimiz gösterilen yere. Şimdi gidiyoruz. Evet, şu anda gidiyoruz ya. Hiçbir sıkıntı yok. Biraz sarsılıyoruz ama çok bir şeyimiz yok. Bir dakika. İşte geldiğimiz yere vardık. Bir dakika, araba geçiyor. Evet. Gidiyoruz. İşte vardık. Bir duralım bakalım. Bakın işte geldik. Daha fazla bisiklet videolarının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bisikletim burada. Köydeyim. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.